Berfu Yenenler evlenmemek için on sebebi sıraladı. Sosyal medya paylaşımlarıyla konuşulan eski Türkiye güzeli Berfu Yenenler, Instagram hesabından yayınladığı son paylaşımınla da dikkatleri üzerine çekti. Berfu Yenenler, evlenmemek için on sebep başlığında bir video çekmiş, espriyle karışık eşi Esen Yenenler'in ev hallerini paylaşmış. Gelsin efendim, buyurun. Efendim,
Evet, bir şey söyleyeyim.
Biz
Bu
yani nasıl?
wireless bağlıyız.
sevgili Berfu Yenenler'in on madde diye sıraladığı şey üniversitedeki oda arkadaşım da yapıyordu arkadaşlar. <laughs> Yani Berfu'nun evlenmemek için on sebep diye sıraladığı bu yerlerin ıslanması, klozet kapağının açık kalması, diş fırçasının ortadan olması, aynada işte e, su damlacıkları. Ya bunu ev arkadaşınla da yaşıyorsun illaki. E, kocanı, hay kız arkadaşımla da yaşıyordum benim üniversitede.
Kocan olması gerekmiyor.
Aynı şekilde diş macunu ortasından sıkar. E, banyoyu ıslak bırakır.
Duyamıyorum.
Yani orada da oluyordu bu.
Pili mi değişecek?
İlla bunun kocanla olmasına bence gerek yok yani.
Gel.
Evlenmemek için on sebep sırası bence çok daha ciddi şey ama espri yapmış tabii ki.
Efendim, Profesör e, Ekrem Çulha konuğumuz. Evlenmemek için e, sebeplerle ilgili önce e, ilk yorumu sevgili Başak Çokan'dan aldık. Peki Erol Köse, evlenmemek için bahane olur mu?
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Şimdi oturduğumuz yerden eee, meslek şey yapmayalım. Şimdi profesör müsünüz siz?
Evet.
Profesörsünüz.
Tabii tabii.
Ha, tamam o zaman.
Tabii.
Ha, ben profesör olduğunu bilmiyordum hocam. Hoş
Ekrem Çulha.
Hoş bulduk, sağ olun.
geldiniz hocam.
Ne demek.
Ne, ne profesörüsünüz?
Hocam ne profesörü?
Ben aile evlilik danışmanıyım. Aynı zamanda sosyoloğum. E, yurt dışından da
Yani profesörlük olduğunuz dalınız ne efendim?
e, psikoloji. Psikoloji.
Psikoloji profesörüsünüz.
Evet, tabii tabii psikoloji.
Anladım. Ne mutlu hocam, evet.
Sağ olun, var olun.
Peki.
Daha çok aile evlilik ilişkilere bakıyorum.
Ev...
E, bireysele de yardımcı oluyoruz tabii. Soru dikkatimi çekti. E, evlenmemek için on sebep.
Evet, sevgili Eser Yenenler'in, e, komedyen Eser Yenenler'in eşi bir video çekmiş hocam.
E,
Ekranda az önce arkamızda da var.
Ebru Polat'ın ilk konuk konuğumuz vardı ya, ona döndü bu iş.
Ar- arkamızda var hocam.
evet.
O evlenmemek için on sebep demiş. Mesela banyoda hep yerler ıslak olur
Ayıp ediyorum.
Birincisi nedir?
demiş. Banyoda yerler hep ıslak olur. Evlenmemek için on sebep. Eşlerden bahsediyor. Yani erkekler banyoya girdikleri zaman ıslak bırakıyorlar ya hocam.
Hah, harika. Oldu mu? Pilden mi sorumlu?
Evet.
Evlenmemek için bir sebeptir diyor. Erkekler banyoyu ıslak bırakır. Klozet kapağını açık Unutur.
Evet.
Diş fırçasını ortadan sıkar. Aynanın üstü hep damlacık damlacık lekelidir diyor. İyi de ben de diyorum ki hocam bunları kocalar yapmıyor ki. Bunları e, ev, ev arkadaşın da yapar, oda arkadaşın da yapar, çoluğun da yapar, çocuğun da yapar.
Tabii tabii bu, bu tür salaş hareketleri veya özensiz hareketlerin cinsiyeti yoktur. Evet, çoğunlukla erkekler yapsa da e, kadınlar da veya herhangi bir misafir de yapabilir, çocuklar da yapabilir. Burada dezavantajlara odaklanırsa kişi evlenemez ve algıda seçicilikle nasıl evlenilmemesi gerektiğini kendine telkin eder. Bunu içselleştirir, öyle zanneder, öyle yaşar. Berfu e, Hanım önce e, şuna karar vermeli. Ben takıntılarımla mı evlenmek ve yani örnek olarak tabii o hem e, anlıyorum.
Ama Berfu bunu ciddiye alarak yapmıyor hocam. Komedyen bir çift onlar, dikkat çekmek istemişler, gündem yaratmak için yani.
Yani kendisine saygı duyuyoruz ama ciddi olarak bunu algıda seçicilikle evlenmemek için e, şu kadar sebep diyen kişi algısını, rotasını, kameralarını e, ve yönelişini ona yönlendirdiği için evlenmemek için bütün sebepler a, a, yani kamera kayıtlı olduğu için karşısına çıkar.
Hocam evlenmek ve evlenmemek için herhangi bir sebep var mı? Mesela evlenmek için on sebep, evlenmemek için on
Seviyorsan evlenebilirsin de.
Şimdi evlenmemek için belki onlarca sebep varsa evlenmek için yüzlerce sebep var.
sebep.
Şimdi bu ne aradığımıza bağlı. Mesela evlendiğinde sıcak bir yuvaya kavuşursun, hayatın düzenli, disiplinli olur, takım ruhu oluşturabilirsin, sosyal...
Hocam evlenmemek için on sebep var diyorsun da evlendikten sonra bin sebep oluyor.
Şimdi bu biraz partnerinizle de ilgili.
Ya o bile o
Partnerle de ilgili. Doğru eş seçmezseniz hayatınız zindan olur. Ama doğru eş seçerseniz o zaman hayatınız bayram
Cennet
doğru eşten kastınız.
olur, cennet olur. Doğru eşin e, özellikleri kişiye göre değişir.
Beklentileri karşılık bulduğu sürece değil mi?
Beklentilere göre değişir. Eğer beklentileriniz yüksekse eşiniz e, ağzıyla kuş tutsa da sizin beklentilerinizi bir türlü yakalayamayacağı için siz e, mutsuz olursunuz.
Ama nişanlılık ve sözlülük döneminde görmüyor musunuz? Adamın beklentileri karşılar mı, karşılayamaz mı? Ya da bu kadın benim hayatımdaki evlilikteki kadın mı?
Anlıyorum.
Yani bu kadın mı benim beklediğim Pamuk Prenses?
Şimdi şimdi şu şekilde evlenmeden önce insanlar e, olmak istediklerini ortaya koyuyorlar. Oldukları gibi halini göstermiyorlar.
Hocam bir de aynı evi paylaşmadığınız sürece ben de çok özür diliyorum sizden.
Gizliyorlar.
Türkiye'deki evliliklerdeki en büyük sıkıntılardan bir tanesi benim nazarımda, çok özür diliyorum size de.
Tabii buyurun.
Sadece gözlemlediğimi söyleyebilirim. Bence e, evde bir denge sağlanmıyorsa, bir ilişkide alma verme dengesi bozuluyorsa, bir ilişkide sürekli veriyorsanız almıyorsanız denge bozulur. Bir ilişkide sürekli de verip de almıyorsanız yine denge bozulur. Bence bir ilişkinin sağlıklı olması için dengeyi tutmanız gerekiyor. Sevgiyi verdiğin sürece alıyorsan dengede tutarsın. Birisine sürekli hediye alıyorsan, o sana hiçbir şey almıyorsa, sen jest yaptıkça o sana lanet okuyorsa yine denge bozuluyor. Bence ilişkide denge çok önemli. Bu bir. İkincisi, biraz beni belki de <laughs> Erol abi eleştirir bilmiyorum. Geri kafalı da görebilirler ama ben kadın Kadınlığını, erkek erkekliğini, herkes ilişki içerisinde görevlerini, yapması gerekenleri, yapmaması gerekenleri iyi bilirse, kadın erkekle yarışa, erkek kadınla yarışa girmezse, herkes birbirine saygılı olduğu sürece bence o evlilikte de ilişkilikte de bir sorun çıkacağını kendi adıma düşünmüyorum.
Şimdi burada çok doğru bir şey söylediniz. Eğer roller karışırsa, kadın erkek gibi davranırsa, sürekli erkek sorumluluklarını alırsa, erkek de kadınsı özellikleri, yani e, dişil e, özellikleri çok yoğun yaşar ve gösterirse o zaman rol kar- karmaşası ve rol çatışması olur.
Aynen öyle.
O
Aynen öyle.
Peki,
zaman güç savaşı e, ve ilişkinin güç savaşı çıkar ve ilişkinin dengesi bozulur.
peki ben Erol Köse'ye bu Berfu Yenenler'in evlenmemek için bu sebebini e, söylerken e, düşüncesi mevcut olan e, ilişkisinde mi gönderme yapıyor?
Bunlar e, en güzel geçen de e, Demet Akalın rezil etti. Dedi ki ben bunlara hiç gülmüyorum dedi. Ben de gülmüyorum bunlara. Bunlar böyle herhalde canları çok mı sıkılıyor veya oğlan iş mi bulamıyor kadın.
Gündeme gelmek için mi yapıyor Erol?
Ondan sonra yok, tam tersi YouTube'da popülasyon edinip gelir kazan para için yapıyorlar.
Para. Para kazanmak, evet.
Ama e, başarılı olacaklarını çok zannetmiyorum. E, çünkü sempatik gelmiyor.
Esprili gelmiyor değil mi sana?
Üç adamdan kendi gelmiyordu. Sorduğum on kişiden dokuzu nefret ediyordu bunlardan. Şimdi değişti.
Niye o zaman Acun üzerine oynuyordu?
E, Acun demek ki seviyordu, destek verdi. Acun her yaptığı doğru olacak diye bir şey yok ki.